Kızıyla evlenmek şeref olduğu için kızı görmeden bile evleniyorlardı. İşte filanca sana kızını vereyim mi? Ver, tamam olur. Ne zaman göreceksin? Tamam, düğün günü gönderirsin. Yani böyle bir şey <laughs> mümkün olduğu için, Araplarda yaygın olduğu için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu hani yasaklamadı tabii ki de hoş görmedi. Yani git bak. Çünkü baktığında onda belki bir muhabbet hasıl olur. Gördüğünde bir muhabbet hasıl olur. Seversin, devam edersin. Belki de hoşuna gitmez, ayrılırsın diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem görmeden evlenmeyi hoşnut görmedi. Ve bakılmasını, görülmesini tavsiye etti. Ancak vecihaha ve ila keffeyha dedi. Yüzüne ve ellerine bakmak caiz dedi. Evvela şunu konuşalım. Süre sorunu mu var?
Yok hocam.
Tamam. Kadının yüzüne ve eline bakmak. Çünkü kadının nedir mesela? Cemi'u bedenil avreti, cemi'u bedenil hurreti avretun. Hürre bir kadının, hür bir kadının bütün bedeni avrettir. İlla veceha vel keffeyha. Bazı alimlere göre işte yüzü, eli ve bazı alimlere göre de ayakları hariç. Bu durumda kadının yüzü avret değildir. Elleri avret değildir. Peki bu ne demektir? Mesela meşhur bu cumhurun görüşüne göre kadının yüzünü örtmesi vaciptir. Hanefilere göre nedir hüküm? Herkesin böyle umumi olarak bilmiş olduğu bir hüküm var ki Hanefilerce. Kadının yüzü avret olmadığı için fitne zamanı dışında yüzünü kapatması vacip değildir diyor. Peki bu fitne zamanı ne zaman diye sorduğunda insanların kalpleri bozulduğunda cevabını alıyorsun. 2020'de hala bozuk değilse bu insanların kalpleri ne zaman daha bozulacak? Yani bu kalpler ne zaman bozulacak da kadınların yüzünü örtmesi gerekecek diye soru tevdi etmek lazım ki kadının yüzünü örtmesi vaciptir arkadaşlar. Kadının yüzünü örtmesi vaciptir. Çünkü niye? İbn Abidin der ki, şimdi ekseriyetle fıkıh kitaplarında setri avret meselesi, yani kadının ve erkeğin setri meselesi namazın şartları konuşulurken, namazın şartları anlatılırken zikredilir. Namazın şartlarında setri avret bahsinde işte yüzünü açar, ellerini açar diye geçer. İbn Abidin der ki burada kadının yüzü avret değildir demek, ona bakılmasını caiz kabul edilebilir bir cümle olduğunu söylemek demek değildir. Yani kadının yüzü avret değildir ancak ona bakmak da, lüzumsuz bakmak da caiz değildir yani. Mehmet Zihni Efendi der ki kadının yüzü avret değildir sözü namaz dışında galattır. Yani kadının yüzü avret değildir. Nerede avret değildir? Namazdayken avret değildir. Namazda açacak. Ancak namaz dışında örtecek diyor. Yani Hanefi ulemasının da, hatta bazı Hanefi alimleri Mezhebin metin kitaplarında avret olarak geçtiğini, daha sonra bu setre avrette, namaz konusundaki setre avrette zikredilirken avret değildir sözü namaz içindir, namaz kaydı silindi de umum gibi kaldı gibi bir takım açıklamalar da yapmışlardır. Yani ez cümle kadın ne yapacak arkadaşlar? Yüzünü kapatacak. Ve zaten mezhebin görüşü yine şudur, Hanefi mezhebinin. Kadının yüzüne şehvet olmadan bile, bakın şehvet olmadan bile lüzumsuz bakmak mekruhtur, caiz değildir. Caiz görmemişlerdir ulema. Ancak ne zaman kadının yüzüne bakılabilir? Şehvetsiz bakılabilir. Bakın şehvet varsa zaten bakılmayacak. Ne zaman şehvetsiz bakılabilir kadının yüzüne? Doktor muayene için bakabilir veya bir kolluk kuvveti kimlik tespiti için bakabilir. Bu bir de hatip olan mahtubesine, yani nişanlanmak isteyen erkek evlenmek istediği kadına bakabilir. Peki niçin yüzü ve eli dedi? Hem zaten bunlar avretin dışında kalan bölgeler, ihtilaflı olsa beraber. Bir de zaten kadının güzelliği yüzünde toplanır. Kadının yüzünden güzel olup olmadığı anlaşılır. Elleri de kadının vücudunun sair uzuvlarının ne şekilde olduğunu gösterir. Hamza anlamadığın gibi bakıyorsun ama.
Anladım hocam.
Hocam kolları azıcık sıvasa
Anladım.
Yok.
sıkıntı var mı?
Var. Kolları savamayacak. Yani eller. Hatta şu elin meselesini de konuşalım arkadaşlar. İbn Abidin der ki elin namazda el açık kalacak ya. İbn Abidin diyor ki bundan maksat elin iç tarafıdır. Örtülmesi zor olan elin iç tarafıdır diyor. Elin dış tarafı ise şuraya kadar, parmaklara kadar örtülmesi lazımdır diyor. O yüzden kadınların çarşaflarını bir böyle çarşafa bir yüzük gibi bir ilik yaparak parmağına takması lazımdır ki şöyle üst tarafı da kapanmış olsun. Bu en güzel örtünme şeklidir. Ancak yüzünü tüm çehre hatlarıyla beraber açıkta bırakan bir çarşaf tesettürü ikmal etmiş değildir. Efendi Hazretleri'nin peçe kullanmaya gerek yok, lüzum yok sözü peçesiz gezmek, yani yüzü açık gezmek caizdir gibi anlaşılıyor ama bu yanlış bir anlaşma. Hakikat şudur: çarşafla yüzü tam örttüğünde, ki çarşafı ne yapıyorsun? Buraya kadar örtüyorsun, burnu kapatıyorsun, işte yanları biraz daha böyle bol bırakıyorsun, şu bir tek gözler açıkta kalıyor. Yani böyle örtersen çarşafı peçe takmaya gerek yok zaten. Ki mesela şöyle bir durum var. Bugün ya çıkın çarşambaya, Fatih'e çıkın. Ya kadın çarşaflı, korona var, peçe takıyor, maske takıyor. Ya peçe taksana kardeşim. Yani veya yüzünü kapatsana çarşafından. Bu bile yani bir yozlaşmanın bir göstergesidir.
35 dakika oldu hocam.
Tamam. O zaman sonraki maddeye geçmeyeceğim ama şu meseleyi bitireyim. Keffeyha dedik. Yani ellerine bakmayı cevaz verdi. Çünkü ellerden zaten vücudun kalan tarafı da az çok anlaşılabilir. Yani işte kadının şişman mı, zayıf mı, ince mi, zarif mi, ellerin şeklinden de bu anlaşılabileceği için yalnızca bunlara bakmak caizdir denmiştir. Hanbelilerden ayaklara bakılmasına caiz görenler vardır. Bazı alimler işte kadına evlenmek niyetiyle görüşme olduğunda Yüzüne bakıldığında şehvet de olsa bakmayı caiz kabul etmişlerdir bazı alimler ama yine burada şehvet ölçüsünü çizmek, korumak lazımdır. Peki evlilik görüşmesi için kadının ne giymesi lazım? Sokaktaki kıyafetini giymesi mi yoksa tesettürü yerine getiren bir namaz kıyafeti mi? Namaz kıyafeti giyebilir. Yani şu demek, o kıyafetle namaz kılmanın caiz olduğu bir tesettür, işte belki bir bol ferace, yine namaz başörtüsü, işte omuzları, göğüsleri örtecek kadar bol ve geniş bir başörtü, yüzü açıkta bırakan, elleri açıkta bırakan bir örtüyle kadın talibine çıkabilir. Ama ben çarşafımı ödün vermeyeceğim, işte her tarafımı kapatıp çıkacağım talibimin karşısına. Hatta işte elektrik almasam yüzümü de açmayacağım diyenler de var. Bu artık bir farklı boyut. Ancak şeriatın fetva vermiş olduğu, müsaade etmiş olduğu boyut nedir? Namaz kılabilecek bir cevaziyet içerisindeki kıyafetle, tek parça bir kıyafetle, feraceyle, yine işte yarıya kadar, vücudun yarısına kadar inen bir başörtüsüyle yüzü açık bırakacak şekilde bir kadın talibine çıkabilir. Ancak ben çarşafla çıkacağım ama görüşme esnasında peçemi indireceğim. Bu da yine uygun mudur? Bu da yine uygundur. Belki hatta biraz daha dikkat etmeyen bir erkeğin kötü bir nazarından da kadını muhafaza edebilir ekstra bir durumdur diyebiliriz. Evet, var mı soru burayla alakalı? Evet, 3 tane madde okuduk. 4. maddeye geçeceğiz. Var mı sual?
Yok.
Yok. Peki. Dedik ki hemen maddeleri hatırlayalım. 3. madde: Yecuzu lil hatibi en yubsira el mahtubete ve yanzura ila veciha ve keffeyha. Nişan yapmak isteyen talip olan erkeğin talip olduğu kadına bakması, yüzüne ve eline bakması caizdir. Bir önceki madde neydi arkadaşlar? Bir önceki maddede de kocası ölmüş olan bir kadına kinaye yoluyla, tariz yoluyla evlilik teklifi götürmek caiz. Ancak iddet bekleyen bir kadına tariz yoluyla bile olsa, hani talaktan ötürü iddet bekleyen bir kadına hangi talak olursa olsun, 3 talak bile olmuş olursa olsun tarizen evlilik teklifi götürmek caiz değil. Sarih ifade hiçbirine caiz değil. Kocası ölmüş olan bir kadına bile caiz değil. Asla ve kat'a dedik. Evet, sor.
Hocam bir erkek namahrem bir kadınla yani gereksiz yere konuşması caiz değildir.
Tamam.
O evlilik görüşmesinde yani muhabbet etmesi caiz midir?
Şöyle, 3 defa mı görüşelim, 4 defa mı görüşelim? Böyle bir sınır yok. Bir defada da görüşebilirsin. Nedir mesela evlilik görüşmesinden maksat?
Tarafın, gelen adayın niçin evlenmek istediğini öğrenirsin. Kılığına bakarsın, yaptığı işe bakarsın, hayattaki durumuna bakarsın. Uygun mu değil mi? Uygun olduğunu anlarsan ikinciyi görüşmezsin. Artık aileler devreye girer. Anlamadım, bir defa daha görüşebilirsin. Ya anladım ama tam emin olamadım. Hadi bir defa daha görüş. Ama bunu 10. celseye çıkarmak veya 3'ten sonra haramdır demek de doğru değil. 10. celseye çıkarmak da doğru değil. Artık bu taraf, bu adayın sana uygun olup olmadığını anladığın an görüşmeyi uzatmak caiz değildir. Ancak hobilerini, fobilerini, işte kediden korkuyor mu, fareden tiksiniyor mu gibi bilgileri de artık evlendikten sonra öğrenirsin. Evet.
Hocam bu görüşmenin tek başına yani.
Sonu söyleyelim. Tamam. Güzel soruya cevapladın. Güzel bir soru sordun. Taraflar görüşeceklerken asla halvet olmayacak. Yine ileride bu mesele gelecek ama peki halvet nedir? Halvet demek arkadaşlar, nikah kıymaları caiz olan bir kadın ve bir erkeğin kapalı bir kapı arkasında dışarıdan içeriye girişin ancak onlar kapıyı açmadan mümkün olmadığı. Şimdi mesela diyelim ki otobüste halvet olur mu? Bir şoför var, bir kadın var. Hayır, çünkü zaten camlar açık. Herkes sizi görüyor. Peki asansörde halvet olur mu? Olur. Niye halvet olur? Çünkü kapalı, seni kimse görmüyor. Ama mesela kamera olsa, seni izleyen bir kamera olsa, burada işte bazı alimler halvetin sahih bir şekilde gerçekleşmediğini söylüyorlar. Çünkü seni görenler var diye. Veya bir odadasınız, kapı kilitli değil. Kapı kapalı ama kilitli değil. Dışarıdan, yani içeride diğer odada bulunan bir başka bir birey kapıyı hemen açabilir. Her an açabilir. Bu da halveti gerektirmez. Sahih bir halveti gerektirmez. O halde bu da haram olmaz. Kapı azıcık aralıklı mı kalsın? Veya yanınızda bir çocuk mu dursun? Veya kızın babası abisi mi kalsın? Bunların tamamı artık tarafların tercihidir. İsterse kız babasıyla veya annesiyle görüşür ki bazı alimler hani kızın ablasının veya annesinin olmasını pek uygun görmezler. Çünkü niye? Hadi seninle görüşmesinin şeriatta bir temeli var. Ne? Evlenmek istiyor. Annesi henüz daha senin nikah kıyılmadığı için mahrem olmadığından annesinin lüzumsuz şekilde ona görünmesi caiz olmayacak. O yüzden ya kapı açık bir şekilde görüşme gerçekleşebilir, ya yanlarında bir çocuğun var olmasıyla beraber görüşme gerçekleşebilir ya da işte içerisi görünen bir ortamda ama dışarıda, kafede, şurada burada görüşmek uygun değildir. Kızın evinde, mahrem, yani kızın velisinin gözetiminde, yani annesinin veya en azından gözetiminde bir görüşmenin gerçekleşmesi en uygun olandır. Buyurun.
Hocam bu yetimhanede kalan insanları ile evlenmek isteyen bir kişi gitse onları kadılardan mı alır yoksa herhangi bir müftüye mi başvurur?
Şöyle, yani velisi olmamasını kastediyorsun sen.
Evet, velisi olmaması.
Dilerse kadın, yani hiçbir akrabası yoksa, hiç kimsesi yok. Burada direkt kadı veya o yetimhanenin müdürü kızın velisi hükmünde olur. Onunla nikah akdini kıyarsın, işini çözersin yani. Peki var mı başka sual?
Hasan, bir çok hızlı şekilde bir şeye bakar mısın? Yayında soru, konuyla alakalı soru gelmiş mi? Başka soru varsa sorma şimdi.
Elimde.
Namazda hanımların ayağını örtmesinin hükmü nedir?
Geç onu. Namazda. Onu mesaj atsınlar. Yani nikah dışında sual yoksa kapatacağım yayını. Çünkü diğer taraftan Ahvâlu Şahsiyye Kadri Paşa.
Hangi kitap işliyor hocamız?
Var mı başka sual?
Allah razı olsun.
Yoksa
Biri sormuş, soru sorabilir miyiz?
tamam, o halde yayını kapatalım inşallah.
Tamam hocam.
Evet. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Lillahi Teala'l Fatiha.